Satılık ya da kiralık bir ev geldiğinde ilk işin gidip evi görmek ve bütün detayları aklında tutup ezberlemek olacak.
Peki Kadir Bey.
Müşteri geldiğinde onunla beraber gidip evi gezdireceksin ve evi öveceksin. Bir kulübe bile olsa sanki onu bir villaymış gibi göstereceksin.
Peki Kadir Bey.
Sen orada ayak ayak üstüne mi attın?
Atmamam mı lazım?
Yok. Patrona saygısızlık, iş yerinde düzen aleyhinde cürüm işlemek suçundan bir 10 milyonunu daha kesiyorum Hasan. İşi öğrendin artık Hasan. Görev seni bekliyor.
Peki ev uzaksa nasıl gideceğiz Kadir Bey?
Müşterinin arabasıyla, müşterinin arabası yoksa otobüsle, dolmuşla, tramvayla, metroyla.
Taksiyle gitsek daha mantıklı değil mi? Çabucak gider gelirdik.
Babanın evinde taksi mi vardı Hasan?
Yoktu da.
O zaman taksi yok. Gerekirse yürüyeceksin. Büyümekte ve kalkınmakta olan bir firma giderlerine, masraflarına dikkat etmek zorundadır.
Of ya, yandık.
Bundan sonraki ilk müşteri senindir. Sen konuşacaksın.
Tamam. İnşallah fazla uzağa gitmem.
Merhabalar. Zekeriya köydeki evi satmak istiyorum Kadir Bey.
Demek satmak istiyorsunuz. Sanırım Sinan abinin pek bir haberi yok bu işten.
Yok. Olsa da izin vermez zaten. En iyisi oldu bittiye getirmek.
Peki neden satıyorsunuz Müjgan teyze?
Hanım, Müjgan Hanım.
Çünkü o evin malzemesi çürük. Geçen ay çatısı aktı. Kesin başka çürükler de vardır. Yani ben oturmam o evde.
Sinan abi duyunca kızmaz mı peki?
<laughs>
Sinan'ın bana kızması söz konusu bile değil. Ne canım? Yani ben yatırımlarımız hakkında karar veremeyecek miyim?
Hallederiz Müjgan Hanım. Satarız, hallederiz.
Yine de satılana kadar Sinan duymasın, olur mu?
Ben Zekeriya köy'deki evimi çok seviyorum Mehmet Usta. Neden sen de şu krediyi alıp işleri büyütmeyesin? Neden senin de bir şaton olmasın?
Evet baba, alalım bir CNC tezgah, koyalım şuraya, bir sürü iş gelir.
İstemiyorum efendim, istemiyorum. Allah Allah. Ya bu dünya artık el işçiliğine ve ustalığa hürmet etmiyor. Makinelere hürmet ediyor. İstemem ben öyle müşteri.
Haklısın. Çırağın da hürmet etmedi el işçiliğine. Beğenmedi verdiğim parayı, gitti kendine daha iyi bir iş buldu.
Kadir kandırdı onu. Bana karşı doldurdu. Kanına girdi çocuğun. Bizans oyunu yaptı.
Siz şu evi satın Kadir Bey. Ben de onun parasıyla Nişantaşı'nda falan güzel bir daire alayım.
Siz hiç merak etmeyin Müjgan Hanım. Biz hallederiz. Hasan şimdi gidip evin durumuna bakar.
Müjgan teyze anlattı ya. Siz orada Zekeriyaköy'de bir emlakçıya verseydiniz daha kolay olmaz mıydı?
Aman canım, kim gidecek ta oraya kadar? Dünya kadar yol. Neyse ben çıkayım. Ama sakın Sinan'ın bu olaydan haberi olmasın.
Olmaz, hiç merak etmeyin Müjgan Hanım. Güle güle Müjgan Hanım, güle güle. Demek müşteriye başka emlakçı önermek ha? Maaşından 100 milyon kestim Hasan.
Ne?
Evet, al şimdi bunları doğru Zekeriyaköy'e. Evle ilgili notlarını al. Öyle mi? Sen yoldayken patrona trip yapmanın cezasını düşüneceğim ben de. Aman yapmayın beyefendi. Hiç siteden ev alınır mı? Taş bloklar, park yok, bahçe yok. Siz en iyisi biraz daha kredi alın. Size biz Zekeriyaköy tarafından bir ev bakalım.
Ama oralar çok pahalı değil mi?
Yapmayın efendim, pahalı mı? Şu koskoca metropolde hangi para sizin doğaya olan ihtiyacınızdan daha önemlidir?
Haklısınız.
Evet, elimde tam size göre bir ev var. Zekeriyaköy'de dubleks. Görmek ister misiniz?
Olur, bir göreyim.
Geldim Kadir Bey.
Heh, bizim çocuk da geldi, Hasan. Beyefendi Zekeriyaköy'deki evi görmek istiyor. Hadi hemen götür.
Şimdi mi?
Evet Hasan. Şimdi, şu anda, hemen. Buyurun beyefendi.
Gidelim bakalım.
Arabanız var mıydı?
Hayır yok.
Ne oldu? Adam beğendi mi evi?
Beğenmedi. Boşu boşuna gittim oralara kadar.
Oo, iki defa gittin, bezdin sen de. Yarın ilan çıkınca ne yapacaksın? Çok merak ediyorum doğrusu.
Kadir Bey, ya Zekeriyaköy bizim kapsama alanımıza girmiyor ki.
Bakıyorum ustanın torna atölyesinde yata yata tembelliğe gayet iyi alışmışsın. Ama koşturman gerekiyor Hasan. Koşturmazsan para yok. Ama koşturursan seni güzel mi güzel bol sıfırlı primler bekliyor.
Bol sıfırlı.
Evet ya, bol sıfırlı. Şu Sinan abinin evini bir satalım, köşe olacaksın. Sana motor alacağım.
Hadi ya.
Ya <laughs> sen Sinan abilerin evinin camına satılıktır ilanı astın mı Hasan?
Yo, söylemedin ki.
Her şeyi benim söylemem mi gerekiyor Hasan? Kendin akıl edemez misin yani? Hadi bakalım al şu ilanları da hemen bir zahmet as da gel.
Vallahi çok güzel kredi imkanları vermişler Mehmet. 24 aya kadar da vade var.
Hem de 3 ay geri ödemesiz falan yani.
İyi vallahi. Küçük işletmeleri de düşünmüşler, bravo.
Aa, ben bizim dükkanı mikro işletme sanıyordum. Küçük işletme sınıfına mı giriyormuş?
Giriyor tabii kızım. Ama bu krediyi alırsak para kazanan dev bir işletme olabiliriz.
Aa, ne güzel bir fırsat değil mi Mehmet? İstersen sen de bir göz at ha.
Şükran, kaldır şunu tepeme attırmayın benim ha. Ne işi var bu kağıtların sofrada ya?
Aman iyi, kalın öyle. Eve para yağıyor zaten, büyümeye ne gerek var ki?
Hürmetler anneciğim, ben Ceren'i almaya geldiydim de.
İyi, geç içeride al çocuğu.
Gel asistan.
Benim mesaim daha bitmedi mi Kadir Bey ya?
Hayır bitmedi asistan, ben eve gidene kadar devam edecek. İyi akşamlar, hürmetler.
Hoş geldiniz enişte, oturmaz mısınız?
Madem bu kadar ısrar ettiniz, oturayım bari.
Merhaba usta, iyi akşamlar.
Geç otur Hasan, ben sana tabak getireyim.
Oturmasın.
Bu çayı karıştırmamışsın Hasan.
Karıştırdım Kadir Bey.
Karıştırmamışsın. Ben sana karıştıracaksın demedim mi? Maaşından 10 milyon kesiyorum.
Ulan maaş kuşa döndü ya.
Hasan'ın maaşını makul bir seviyeye çektim. Alo. Buyurun efendim, Hülka Emlak. Tabii efendim, buyurun ofisimize gelin, biz size yardımcı olalım. Arkadaş ilgilenir efendim sizinle. Adresi veriyorum. Ziya Bey Caddesi 18-6. Bekliyoruz efendim. Hadi bakalım Hasan. Müjgan Hanımların evi için müşteriler bastırmadan yarım saatte şu mahalleyi bir dolaş gel. Boş evleri tespit et.
Ya ben yarım saatte koca mahalleyi nasıl dolaşacağım ya?
İstersen koşmaya başla Hasan. Çünkü emlakçılık koşma işidir. Bu camiada koşmayana ekmek yok. Değil mi ama?
Ya Kadir Bey, ya benim ömrüm Zekeriya Köy yollarında mı geçecek?
Ne o? Bu bir şikayet, bir serzeniş mi Hasan?
Ya bizim bölgemiz değil ki orası. Ben niye sürekli gidip geliyorum? Vallahi kimse beğenmiyor ya. Ya beğenene de çok pahalı geliyor.
İstersen ustanın o yağlı, kirli, pis, paslı torna atölyesine geri dönebilirsin. Tabii seni kabul ederse. Alo? Efendim Hülya. Ceren sürekli ağlıyor. Resim yarışması mı? Tankut mu çizdi mi? Anladım. Ben kızımın özgüveniyle oynayan adamı harcarım. Beklesin, ben orada hemen geliyorum. İnanmıyorum ya. İnanamıyorum. Çize çize bunu mu çizdin? Beceriksiz bacanak.
Enişte sakin olur musun ya? Görmüyor musun adam şokta.
Asıl şokta olan benim kızım. Bu beceriksiz bacanak yüzünden.
Tamam tamam, bağırışmayın evladım. Sen de kendine gel artık ya, öyle heykel gibi durma.
Sonuncu olan resmi de niye açıklıyorlarsa sanki.
Jüri resimden hiçbir şey anlamayınca bu ne diye Ceren'e sordular. Ceren de minimalist hamburger menüsü deyince jüriyle alay ediyor sandılar, sonuncu ilan ettiler.
Ne minimalist hamburger menüsü, ne minimalist. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı'nın bir hamburger menüsüyle ne gibi bir ilgisi olabilir? Hamburger bayramı mı bu ha? Hamburger bayramı mı? Soruyorum size.
Enişte lütfen üstüne gitme. Ay hadi Tankut'cum sen de kendine gel artık hadi hadi.
Ne oldu buna ya?
Çocukluk travması tekrarladı baba.
Ne oldu ne?
Hülya da seni ressam zannetmiş, güvenmiş. Şu resme bak, iğrenç.
Enişte.
Bir daha resim çizemem. Bir daha asla resim çizemem. Yapamam. Çizemem. Yapamam.
Of Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden ben bulaştım bu işe ya? Yine gelecek maaşıma kesinti yapacak.
Alo.
Merhaba Mustafa abi.
Ne haber Hasan?
İyi abi. Abi sana bir şey soracaktım ben ya.
Sor.
Sence usta beni tekrar işe alır mı?
Vallahi bilmem ki Hasan.
Sen bir ağzını arasan.
Tamam arayayım ama sen ümitli olma ha.
Ne olur kurtar beni Kadir abinin elinden Mustafa abi ya. Ya ömrüm Zekeriya Köy yollarında gelip geçiyor.
Vay! İş yerinde özel görüşme ha? 5 milyon.
Oo, hoş geldiniz. Nerelerde kaldınız Dombili Bey?
Ya Kadir Bey, Müjgan Hanım'ın evini satmaktan vazgeçsek ya kimse almıyor ki. Boşu boşuna ta Zekeriya köylere kadar gidiyorum ben ya.
Gideceksin tabii. Ben seni koşturasın diye tuttum.
Ya hem Sinan abinin de haberi yok. Bak vallahi duyarsa aranız bozulur söyleyeyim.
Aramız mı bozulur? Benimle niye bozulsun? Bozulacaksa kendi karısıyla bozulsun. Sinan abiden habersiz evi satışa çıkaran ben miyim sanki?
Vallahi sen bilirsin Kadir Bey.
Tamam. Ben şimdi dışarı çıkıyorum. Hülya ablan ararsa müşteriye ev gezdiriyor falan dersin.
Tamam olur.
Anlaştık mı? Ha. Aha, gerçekten önemli bir şey olursa ben Atmaca Hüseyin'in kahvesindeyim.
Sen git kahveye kumar oyna. Ondan sonra müşteriye ev gezdiriyorum dersin. Allah'ım ya Rabbim ya. Hülk Emlak. Yok arkadaşım, Zekeriya köydeki ev satıldı. Sattık evet. Sattık kardeşim, sana ne fiyatından? Tamam, iyi günler. Allah'ım ya Rabbim ya. Benim bu evden kurtulmam lazım arkadaş.
Dubara. Dur elini çek ya. Bir. Bir dakika. 2, 3, 4.
Bir daha.
Sen öyle mi oynuyorsun?
Ya bu Hasan Mustafa'dan daha hızlıydı. Baksana çaylar hala gelmedi.
Ben biliyorum onu. Hasan'ı arayayım diye işi yavaşlatma eylemi yapıyor.
Alo?
Alo Zekeriya köydeki evinizin camında satılık ilanı var.
Ne? Nasıl satılık ilanı?
Satılık ilanı kardeşim. O çok değer verdiğiniz eviniz sizden habersiz satılacak.
Siz kimsiniz?
Bir dost. İşte bu kadar ya.
Ne oldu Sinan ya?
Benim gitmem lazım.
Nereye?
Zekeriya köydeki şatonun camında satılık ilanı varmış. Kesin Müjgan'ın işidir. Zaten son zamanlarda eve laf edip duruyordu. Görüşürüz.
Oo, beyimiz ense yapıyor ha?
Sen böyle yat yat yat. Kavun gibi yat. Maaşından 20 milyon daha kesiyorum.
Zaten bir şey kalmadı ki.
Geç geç geç, zaten sinirlerim tepemde. Yürü yürü. Bana bak. Buralarda bir yerde iki tane 20'lik olacaktı, gördün mü sen? He? Sana diyorum, gördün mü?
Yo.
Bana bak. Sen mi aldın yoksa?
Hayır ya, ben görmedim.
Demek paramı da çalmaya başladın ha sen? Senden hiç beklemezdim. Hırsızlık da var yani.
Ne hırsızlığı ya? Ben para mara görmedim.
Peki nerede benim param ha? Nerede bu param? Nereye koydum ben bu parayı? Nereye gitti o zaman bu para? Buradaymış.
Sizden özür dilemenizi bekliyorum Kadir Bey.
Başlatma şimdi özüründen mözüründen. Zaten sinirlerim tepemde. Gösteririm ben size taş çalmak ne demekmiş.
Adam resmen hırsız dedi ya. Sen görürsün şimdi.
Alo?
Hülya Hanım.
Evet.
Kocanızın yediği nanelerden haberiniz var mı?
Ne?
Kocanız kahvede kumar oynuyor. Bütün parasını okeyde kaybediyor. Evine harcaması gereken paraları etrafa saçıyor.
Siz kimsiniz?
Bir dost. Bu kadar işte.
Hasan, Müjgan Hanım'ın Zekeriya köydeki evini derhal satmamız lazım Hasan. Bize para lazım Hasan. Hem de çok para lazım Hasan. Alo Hülka Emlak.
Zekeriya köydeki bir evin üzerinde satılık ilanı gördüm beyefendi.
Zekeriya köy mü? Evet efendim, o evle biz ilgileniyoruz. Tabii efendim, buyurun gelin. İndirim indirim yaparız efendim. Hallederiz.
O ev kime ait biliyor musunuz acaba?
Evet efendim, Müjgan Hanım'a.
Yanıldınız. Doğru cevap Sinan Bey'e olacaktı.
Sinan abi.
Hülya!
Her şey bitti anne. Her şey bitti.
Ne oldu çocuğum yine?
Babam kumar oynuyormuş anneanne.
Kim ulan bu bir dost denilen herif?
Bilmiyorum Kadir Bey.
Hem evliliğimle hem kariyerimle oynuyor. Basit bir okey oyununu kocaman bir kumar diye yutturmuş karıma.
Vay alçak vay.
Evet, Sinan Bey'i arayan da o. O da aynı o bir dost.
Kimmiş acaba?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama Zekeriya köydeki evin satılmasını istemeyen biri. Beni mahvetmek isteyen biri.
Bu mendil ne? Neden Ayze'nin biçimini almıştı?
Bilmiyorum.
Bu mendili kullanarak sesini değiştirdin öyle değil mi? Hadi söyle.
Hayır, ben o mendille ahizeyi silmiştim.
<laughs> Zekeriya köy'e gidip evi göstermemek için bizi sen ispiyonladın değil mi? Sinan abi de sen aradın öyle değil mi?
Hayır, aramadım.
Sinan, iyi misin ya? Sinan.
Gidiyor baba, bir şey
Oğlum koş, ambulans çağır, koş.
Ya ambulans gelene kadar kaybederiz maazallah.
Doğru doğru, git bir araba bul çabuk çabuk çabuk. Dur, dur Sinan, Sinan tamam dur. Dur, geliyor araba geliyor.
Hadi söyle, itiraf et. Bir dost sensin değil mi?
Hayır, hayır.
Biliyorum, saklama benden.
Yalan.
<laughs> Sen dombilisin.
Hayır.
Sen dombilisin evet. Benden nefret ediyorsun.
Hayır.
Hülya'yı da telefonla sen aradın değil mi?
Aramadım.
Hadi itiraf et, itiraf et.
Evet. Ben aradım, itiraf ediyorum. <laughs> Çünkü sen beni hor gördün, aşağıladın. Bana hırsız dedin. Sürekli maaşımı kestin. Koşturdun deliler gibi. Çayla şekerini bile bana karıştırdın.
Söyleseydin ya be oğlum, karıştırtmazdık. Ne bileyim ben senin bozulduğunu.
<laughs> Ben işi bırakıyorum Kadir abi. Bu iş bana göre değil.
Yapma ya, ne güzel de kilo vermeye başlamıştım be Hasan.
Elveda Kadir abi.
Merhaba anneciğim, hürmetler. Verin elinizi öpeyim.
Bana bak damat. Sen kumar mı oynuyorsun kahve köşelerinde?
Kim ben? Kumar yok anneciğim, nereden çıkardınız yani?
Bir daha duyarsam babana söylerim, senin ipini o çeker, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı anneciğim. Nerede Hülya?
Mutfakta. Ceren!
Efendim anneanne.
Ceren! Güzel yavrum, mavişim benim.
Hadi gel biz dedenin pijamasına top dikeceğiz.
Ah, niye anneanne?
Bu gece uykusunda top oynayacak da ondan, hadi.
Hülya.
Git Kadir. Git sen arkadaşlarına kahvede okey oyna.
Okey mi? O ne ya? Ben okeyin o'sunu bile oynamadım. Tamamen iftira.
Ne iftirası? Sevinç teyze bile duymuş kumar oynadığını.
Pırlanta Sevinç.
Evet.
Kesin o çıkarmıştır bu söylentiyi. Yoksa ben okeyin neyle oynandığını bile bilmiyorum. Neydi okey, bir kağıt oyunu muydu?
Sus Kadir, sus. Senin yüzünden muhtarlık bize fakirlik belgeleri öneriyor. Sen hala yalan söylüyorsun.
Fakirlik belgesi mi?
Evet, fakirlik belgesi. Sosyal yardım yapmak istiyorlar. Hep senin yüzünden.
Nasıl sosyal yardım yani ya? Nakit mi?
Hülya, sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Ağla yüreğim senin olsun. Yüreğin bende kalırsa yaşayamam.
Bu tenis topunu nereden buldun?
Vallahi çocuğum bizim evde biraz dolaş, istediğin her şeyi bulursun. Ev ev değil, hırdavatçı dükkanı.
Benim düşmanlarımın olması, sağa sola telefon ederek kumar oynuyor diye hakkımda atıp tutmaları çok normal. Ama iyi ki o iftirayı atmışlar. Yoksa karımın mutsuzluğundan asla haberim olmayacaktı. Yoksa onun hayatından çekip gitme, ona mutlu bir hayat armağan etme şansım hiç olmayacaktı. Şimdi eve gidiyorum. Ceren'in doğumunda çektirdiğimiz o mutlu aile fotoğrafını almaya. Sizi asla unutmamak için. Elveda Hülya.
Kadir! Gitme!
Hülya, Hülya.